Öter ardışlar kalabalık olur bu mevsimde. Acı patlıcanı değil fakat taşı toprağı kırağı çalar. Soğuk hava ciğerlerini üşütmez. Lakin ellerin buz tutar. Öğlen olur. Çifteyi sırtıma atayım dersin. Sarı sıcak namluya vurur. Şu dağlara birlikte çıkalım dersin. Sonra sırf çalı, dikenli ağaçlara denk düşersin. Tahtalılar yüksekten uçar bu mevsimde. Bir bakarsın yağmur yağar, güneş batar. Bir cigara tellendirirsin. Yüzünü göğe sürer, ya nasip dersin.